Bu akşam hep beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah bundan sonra da birlik ve beraberlik içerisinde Pamukova'da halkımıza, ilçemize, köylerimize yirmi dört saat hizmet etmenin gayreti içerisinde oluruz. Bu vesileyle malumunuz altı ay sonra yapılacak olan otuz Mart iki bin on dörtteki seçimlerde Büyükşehir Yasası dahilinde Büyükşehir'e bağlanmış oluyoruz. Köylerimiz, mahallemiz oluyor. İnşallah bununla beraber burada arkadaşlarımla beraber seçilecek gerek meclis üyesi, gerekse belediye başkanı arkadaşlarımız, bizler, her kim olursa Cenab-ı Allah hangisi hayırlısa ilçemiz için, köylerimiz için, halkımız için hangisi hayırlısı nasip etsin. Bu vesileyle hepimizin düşüncesi buraya gelen arkadaşlarımızın AK Parti'nin oylarının yüzde yetmiş seviyelerinin ve yukarısına çıkmasıdır. Bizim